Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler bir. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri Kuddise Sirruh. Tarih bin dokuz yüz otuz. Sami Efendimiz Yeşilhisar'ın içmece denilen şifalı suların bulunduğu mahalle gelmişler. Oradan da babam Mustafa Hulusî Efendi ile görüşmek için Yahyalı'ya gitmeyi arzu ediyorlardı. İçmece ile Yahyalı arası otuz kilometre, o günkü şartlarda ancak at, merkep, araba vesaire ile ulaşım sağlanıyor. Bu şekilde ücretiyle yolcu taşıyan bir nakliyeci bulunuyor. Ekşi Ali namındaki bir adamla görüşülüyor. Götürür müsün? Bir at ile bir merkebim var, merkebe binmeye razı olursa götürürüm. Peki. Hareket saati gelince Ali amca atı çekiyor. Sami Efendimiz, hani biz merkebe binecektik Ali Efendi. Hayır efendim, önce kötüyü göstereyim de sonra iyiye bindireyim diye latife ettim. Siz buna layıksınız. Birlikte yola revan oluyorlar. Tozlu topraklı bir yol. Epey bir süre hiç konuşmadan Sami Efendimiz önde, diğeri arkada gidiyorlar. Bir süre sonra Ali amca, efendim diyor, böyle yolculuklarda merkepli önde gider ki atın çıkardığı tozdan rahatsız olmasın. Sami Efendimiz, ya öyle mi Ali Efendi, ben bilmiyordum, buyurun öne geçin. Hayır efendim, sizin gibi insanların ayak tozu bizim için şereftir. Deminden beri hiç konuşmadınız da sesinizi duymak, sizi konuşturmak için böyle söyledim. Bir süre sonra bir mezarlığın kenarından geçerken Ali amca düşünüyor. Böyle insanlar kabir ahvalini bilirmiş derler. Acaba bu zat da bilir mi? Sami Efendimiz yavaşça dönüyorlar. Ali Efendi, bu bir velinin en küçük hali. Akşam üzeri Yahyalı'ya giriyorlar. İlk defa gittikleri halde Abdullah Efendi isimli bir ihvanın bahçe evini işaret edip biz buraya inelim buyuruyorlar. O sırada on sekiz yaşlarındaydım. Kapıdan kardeşim Hacı Abdullah girdi. Abi müjde dedi. Kardeşim ben dünya için müjde vermem, söyle bakalım. Dünya müjdesi değil, Sami Efendimiz gelmiş. Bahçelerin arasından uçarcasına koşuyorum. Sevincim kontrolden çıkmış bir sel gibi. Eve yaklaşınca Sami Efendimiz buyuruyorlar. Abdullah Efendi, Mustafa Efendi'nin evladı çok heyecanlı geliyor. Yanımızda yabancılar var. Dışarıda biraz sakinleştir.
Sevgi ve hasretiyle yandığım Efendimizin mübarek ellerinden kemali edeple öptüm. Hal hatır sordular ve pederimle görüşmek üzere Dereköy'e gidilmesi kararlaştırıldı. O sırada zamanın idari baskısından dolayı nispeten gözden uzak olan bu köyde fahri imamlık ve irşat görevi yapmakta olan babama müjde götürdüm. Mendeme denilen yerde Dereköy arasındaki yarım saatlik yolu himmetleriyle birkaç dakikada almışım. Köyde hazırlıklar yapıldı, herkesi dayanılmaz bir sevinç ve heyecan kapladı. Allah dostunu Allah için seven insanların gönüllerinde muhabbet rüzgarları esti. Saatler süren, hiç kimsenin bitmesini istemediği feyizli sohbetler oldu. Bu sohbetin akabinde Efendimiz'i annemin mezarına götürmek niyetiyle ayakkabılarını hazırladım. Hayrola Hasan Efendi, annenizin kabrine mi gideceğiz? Buyurdular. Efendimiz önde, ben arkada, köyün dolambaçlı yollarından yürüyerek gidiyoruz. Mübarek lisanları boş durmuyor, bana öğüt veriyorlar. Hasan, evladım, ölüm insana gözün akıyla karası gibi yakın. Dünya hayatı da insanın suya kafasını sokunca geçirdiği süre gibi. Ne kadar durabilir insan? Biraz sonra bunalır ve kafasını çıkarır. Kafamızı suya soktuğumuz dünya, dışarı çıkardığımız da ahirettir. Mezarlığa vardık. Eliyle koymuş gibi annemin kabrinin başında durdu. Okudu, dua buyurdu. Aynı zamanda keşif ehli olan babam daha sonra haber veriyor. Vallahi Hasan, Sami Efendimizin okuyarak geçtiği hiçbir mezarda kabir azabı kalmadı. Annemin de bu ziyaretten son derece memnun olduğunu manen haber alıyoruz. Sohbet, muhabbet, füyuzat, adeta manevi bir bahar yaşadık o günlerde. Duygularımı ifade eden bir şiir yazmıştım. Babam güzelce yazdırıp Sami Efendimiz'e takdim etmek isteyince ben utancımdan kaçtım. Efendimizin hoşuna gitmiş, şiiri alıp ceplerine koymuşlar. Nihayet ayrılık vakti geldi. O günün imkanlarıyla Postallı Osman katırla götürecekti Efendimiz'i. Hep beraber uğurladık ve ayrılık yaşları döktük. Yeşilhisar Niğde yolundaki Höyük tren istasyonuna gidinceye kadar katıra bir saat Efendimiz biniyor, vakti gelince hemen inip "Haydi Osman Efendi, bir saatte siz binin" buyuruyorlarmış. Sami Efendimiz yaya yürürken binmek ne mümkün. Tabii edebinden binemiyormuş. Bunun üzerine katır boş gidiyor, dinleniyor, kendilerinde o bir saat içinde yolda taş, çalı, diken ne varsa temizleyerek gidiyorlarmış. Böylece istasyona varmışlar.
Bir an Allah'tan gafil olmayan, bir an hizmetten geri durmayan Sami Efendimizin Yahyalı seyahati böyle geçti. Rabbimiz şefaatlerinden mahrum etmesin. Amin. Seslendiren Abdullah Can.